Bir yıl içinde otuz kilo aldım ve bu videoda aynı şeyi sen nasıl yapabilirsin? Sana bildiğim her şeyi anlatacağım. Günlerden bir gün arkadaşımla bir yarışmaya katıldık. Yarışma şöyleydi. Bench press giriyordun ve girdiğin ağırlık tabloya yazılıyordu. En fazla ağırlık giren de yarışmayı kazanmış sayılıyordu. Biz arkadaşımla birlikte bu yarışmaya katılalım dedik. En azından bizim için de bir deneyim olurdu. Sonrasında arkadaşım gitti, yetmiş kilonun altına girdi ve rahatlıkla kaldırdı, yerine koydu. Ondan sonra sıra bana geldi. on on kiloları taktım. Totalde barla birlikte kırk kilo bir ağırlığım vardı. Ve o dönem spor yapan biri değildim. Ama o yarışmaya katılıp spor yapmayan insanlar vardı ve altmış kiloyla ısınmışlardı. Dedim ki herhalde aynı şeyi ben de yapabilirim. Ama ne olur ne olmaz bir kırk kiloyla başlayayım dedim. Barın altına geçtim, formu az buçuk oturtmaya çalıştım ve sonrasında ağırlığı indirdim.
Hocam bayağı kilo veriyor ya.
Kaldıramadım. kırk kilonun altında kaldım. Ve benim için en utanç verici anlardan bir tanesiydi. Çünkü yarışmada sonuncu olmuştum. Ve benden çok daha zayıf olan, gerek kas kütlesi, gerek kilo olaraktan çok daha zayıf olan insanlar benden daha ağır bir şekilde kaldırabilmişlerdi. Ben aynı şeyi yapamamıştım. Ve o gün kendimi bayağı berbat hissetmiştim. Yani sonuç olarak spor yapmayan birisi gelip altmış kilogram kaldırabiliyordu. Ve bunu kolaylıkla yapıyordu, zorlanmadan yapıyordu. Ben daha kırk kiloyu kaldıramamıştım. Ve benim bunları düzeltmek için anlaşılan bayağı bir yolum vardı. Ve bu yol benim gözümü korkutan şeydi. Yani normal bir insan altmış kilodan başlıyorsa ben normal bir insan altında başlıyordum bu konularda. Hatta ondan önceki yazı hatırlıyorum. O kadar vücudumdan nefret ediyordum ki. elli dört kilo vücudum var ve boyum bir doksan. Böyle bir insan hayal etmeni istiyorum. Muhtemelen hayal etmesi biraz zor değil mi? Ama ben öyleydim. Kemiklerim gözüküyordu. Her kemiğimi görebiliyordum neredeyse. Ve ben sırf vücudum gözükmesin diye tişörtün üstüne mutlaka bir şey alırdım. Hava ne olursa olsun, kış olsun, yaz olsun, dünyanın en sıcak günü olsun, yine de üstüme bir şey alırdım. Ve bir yerden sonra artık bu kadar kalın giyinmem bende yaralara yol açmıştı. Ama yine de giyinmeye devam ediyordum. Yani vücudumda sırf bu kadar kalın giyindiğim için yaralar vardı ve ben bunları göze alıyordum. Bunlara rağmen yine de kalın giyinmeye devam ediyordum. Çünkü insanların vücudumu görmesini istemiyordum. O kemik yığını görmesini istemiyordum. Vücudumdaki tek ağırlık yapan şey kemiklerdi çünkü. Onun üstünde bir şey yoktu. Ve bu o kadar berbat hissettiriyordu ki beni. Aynaya her baktığımda o kadar kötü hissediyordum ki. Sonrasında bir gün dedim ki ben artık bunları değiştirmeliyim. Yani yeterince rezil oldum. Adam akıllı bir spor geçmişim yok. Adam akıllı bir vücudum yok. Gerek estetikte geleyim, gerek güçte geleyim. Ve dedim ki tamam, benim bunları değiştirmem lazım. Nereden başlayabilirim? Ve hayatımda tema olaraktan üç tane şeyi değiştirdim. Bu değiştirdiğim üç tane şey benim bir yılda otuz kilo almamı sağladı. Ve bu değiştirdiğim şeyleri önceliğe göre sıraladım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeni öneririm. Birinci olaraktan ilk değiştirdiğim şey, kahvaltı etmeyi bıraktım. Bunun sana ters geldiğinin farkındayım. Ya Kıvanç ama kilo almak istiyorum, kahvaltı etmeyi neden bıraktım? Aslında kahvaltı da günümüzdeki çoğu şey gibi tamamen reklam endüstrisinin dayattığı saçma sapan şeylerden bir tanesi. Aslında insan fizyolojisi kahvaltı etmeye gerek bile duymuyor. Hatta kahvaltı etmesi ya gereksiz kilo alımına sebep veriyor Ya da benim gibi çok zayıf kalmana sebep oluyor. Arkasındaki mekanizmayı açıklamadan önce dünyada bu tarz olayların çok fazla olduğunu sana belirtmek isterim. Örneğin Marlboro batmak üzereyken reklamlarında yakışıklı erkekleri ve güzel kızları oynattığı için iflasın eşiğinden kurtuldu. Ve şu anda dünyanın en sağlam sigara markalarından bir tanesi. Ve bunu faydalı olduğu için mi başardı? Hayır. İnsanların içindeki o FOMO etkisini uyardığı için başardı. O toplumun gerisinde kalmayayım hissini uyardığı için başardı. Belki de geçmişte insanlara denen şeyleri biliyorsundur. Sigara bağırsakları iyi geliyor şeklinde. Hatta belki de annenin babanın başlama sebebi bu. Çok büyük bir yalanı onlara sattılar. Hatta bunun gibi bir tane daha anlatayım. Mesela en basiti babanın annene aldığı tek taş. Dünyanın parasını vermiştir muhtemelen. Ama aslında elmaslar o kadar değerli şeyler değil. Doğada nadir olduğundan dolayı o kadar fahiş fiyatlara çıkmıyor. Sadece adamın bir tanesi piyasanın hepsini neredeyse kontrol ettiği için fiyatlar bu halde. Ve bu konuda şaka yapmıyorum. Çok ilginç bir hikayesi var. Gidip bakabilirsin. Aslında elmas o kadar da tahmin ettiğin kadar nadir bir şey değil. Hatta çok fazla bulunan bir şey. Ama yine iflasın içindeyken bu aynı reklam politikasını uyguluyorlar. İşte adam eşine gidiyor elmas alıyor falan. Sonra gören insanlar da aynısını kendi eşine yapmaya başlıyor ve şu anda buradayız. <laughs> Peki kahvaltı nasıl? Kahvaltıya dönersek, küçükken izlediğin reklamları hatırlıyorsun değil mi? Mısır gevreği yiyorlar böyle. Ve sen de annene gidip söyledin. Anne ben de mısır gevreği yemek istiyorum diye. Ve tebrikler. Artık hayatında hiç gereği olmayan bir şeyi alışkanlık haline getirdin. Şimdi öncelikle kahvaltının neden bir sorun olduğundan bahsedeyim. İnsan fizyolojisi uyandığı gibi yemek yemeye programlı değil. Sen bundan yıllar önce atalarının zamanında uyandığın gibi bir şeyler yiyemiyordun. Uyandığın zaman bir şey yemek için o şeyi hak etmen gerekiyordu. Ve uyanır uyanmaz da yemek yiyince bunun iki tane kötü giden olasılığı var. Bunlardan birincisi ya harbiden iştahın olacak ve fazla yiyeceksin ve bu da gereksiz kilo almana sebep olacak. Çünkü sabah uyandığın gibi vücudundaki kan şekerini yükselttiğin için, glikozu arttırdığın için zamanla gerek yaptığın işte daha kötü bir performans göstereceksin. Gerek de gereksiz bir şekilde kilo almış olacaksın. Ki buradaki bahsettiğim şey sağlıklı bir şekilde kilo almak değil. Buradaki bahsettiğim şey kas kazanmak yerine yağ kazanmak aslında. Bir diğer olasılık da sabah benim gibi iştahın olmayacak ve zar zor bir şeyler yemeye çalışacaksın ama yiyemeyeceksin. Ailen de sana dayattığı için yine de iki üç lokma bir şey yiyeceksin ve bu yediğin şeyler de aslında normalde yiyebileceğinden daha az yemeni sağlayacak. Belki de öğlen adam akıllı bir menü yiyebilecekken, adam akıllı bir porsiyon yiyebilecekken bunu yemeni engelleyecek. Ve kahvaltının da aslında temel sıkıntısı bu. Ama burada bir uyarı ibaresi geçmek istiyorum. İnsan fizyolojisi çok farklı olduğu için bazı insanlarda kahvaltı bu kadar da garip durmuyor. Bazı insanlar için iyi bile oluyor aslında. Ve o insanlar harbiden de kahvaltı etmeden duramıyorlar. Dehşet acıkıyorlar. Ama eğer bu konularda hayatın boyunca hiçbir değişikliğe gitmediysen Bunu en azından bir kez bir denemeni istiyorum. Ben gittim, bunu hayatıma koydum. Kahvaltıyı olduğundan iki üç saat daha geç yapmaya başladım. Ve onu yaptığımdan beridir günlük kalori miktarımı çok daha kolay bir şekilde sağlayabildim. Sonuç olarak kilo almak istiyorsan günlük bir kalori miktarın olacak. Atıyorum üç bin kalori ve eskiden kahvaltıda ben iki yüz kalori ya yiyordum ya da yiyemiyordum. Şu anda kahvaltıda bin kalori yiyorum. Yani günümün üçte birini aslında kahvaltı denen öğünde bitiriyorum. Ve bunu yapmamın tek nedeni de acıkınca yemem. Sabah uyandığım gibi yememem. Çünkü küçüklükten beri bana empoze edilen şey uyandığım gibi bir şeyler yememdi. Eğer bir şeyler yemezsem kendimi kötü hissediyordum. Yani bunun farklı olduğunu falan düşünüyordum. Doğru olanın uyandığın gibi bir şeyler yemen olduğunu biliyordum. Bana öyle öğretmişlerdi. Halbuki bunun gerçekte yakından uzaktan alakası yok. Yaşadığın mide sorunları da, yaşadığın kilo alma sorunları da aslında belki de kahvaltıya bağlı da olabilir. Belki de bağlı da olmayabilir. Böyle bir ihtimal de var. Ama en azından benim yaşadığım her sorun neredeyse kahvaltıya bağlıydı. Ve hayatımdan kahvaltıyı çıkardım, birkaç saat sonra yaptım ve bunların hepsi çözüldü. Aslında çok ilginç bir mevzu. Bunu beklemiyordum olmasını. Yine de oldu. Yani bu kadar basit bir değişiklik benim kilo almamdaki birinci etkenlerden bir tanesi oldu. O yüzden sana tavsiyem, ailenle kahvaltı ediyorsan ailenle kahvaltı etmeyi bir süre bırak. En azından erken çok saatlerde yapıyorlarsa kendi yemeğini kendin hazırla ve birkaç saat daha geç yapmaya çalış. Birkaç gün bunu dene. Eğer faydasını görürsen bu şekilde devam et. O açlık hissi olacak ama bu açlık hissinin olması aslında güzel bir şey. Çünkü aslında aç hissetmek de senin ihtiyacın olan şeylerden bir tanesi. Gerek yaptığın işler olsun, gerek uğraştığın işler olsun. Bunları aslında başarmak için açlık hissine de ihtiyacın var. Çünkü geçmişten beridir bu şekilde evrildik. Ve tok bir mideden ziyade aç bir midede beynin daha iyi çalışıyor. En azından benim gözlemlerim böyle oldu. Mesela şu anda kahvaltı etmeden bu videoyu çekiyorum ve beynim söylediğim şeylere net bir şekilde konsantre olabiliyor. Ama ben kahvaltı ettikten sonra böyle videoya girseydim muhtemelen beynim biraz daha sisli olacaktı ve adam akıllı tam konuşamayacaktım. Konuşurken belki kelimeleri yutacaktım. Belki konuşurken kekeleyecektim. Ama şu anda kahvaltı etmediğim için tek bir şeye odaklanabiliyorum. O yüzden dediğim gibi birkaç gün dene. Eğer faydasını görürsen de hayatın boyunca böyle devam et. İkinci olarak da spor. Eğer spor yapmadan kilo alabileceğini düşünüyorsan sana kötü bir haberim var. Muhtemelen alamayacaksın. Alsan bile estetik bir vücudun olmayacak. Yani vücudun buysa sonraki vücudun bu olacak. Böyle bir göbeğin olacak. Bel çevresinde bir yağlanman olacak. Ve biz bunun olmasını istemiyoruz. Bunun olmasını önlemenin en kolay yolu da spora başlamak. Haftada üç gün bile olsa. Aldığın kaloriyi yağdan ziyade kas şeklinde kazanmak istiyorsan birinci olaraktan diyetine dikkat edeceksin. İkinci olaraktan da spor yapacaksın. Ve sağlıklı bir şekilde kilo alacaksın. Sağlıklı bir şekilde kilo almak buradaki en önemli kriterlerden bir tanesi olabilir. Ben bu otuz kiloyu bir yıldan ziyade dört ayda da alabilirdim. dört ayda giderdim, sabahları cips yerdim, öğlenleri noodle yerdim ve yine de kilo almış olurdum. Evet, yani seksen dört kiloya çok daha kolay bir şekilde erişirdim. dört ay içinde erişirdim. Ama işin sonunda estetik vücudum olmaz. Ben spora ilk başladığım dönem kolum yirmi dört santimdi. Ve yirmi dört santimin küçüklüğünü anlaman için şöyle söyleyeyim.
dokuz yaşındaki kız kardeşimin kolu on dokuz santim. Ve benim kolum o dönemler on dokuz yaşında bir erkek olaraktan yirmi dört santimdi. Ve evet, spora on dokuz yaşında başladım. Eğer bu videoyu izleyip benden daha gençsen muhtemelen benden daha öndesin hayatta. Ben on dokuz yaşında elime ilk dumbbell'ımı aldım. Ve bunlar da bayağı bir geç kalmış hissediyorum. Yine de geriye dönüp baktığım zaman her şey için de pişmanlık duymuyorum. En azından spora başladığım süre boyunca yedi sekiz ay boyunca sporu düzgün bir şekilde idame ettirebildim. Bir gün bile kaçırmadım. Ve evet, sekiz ay boyunca bir gün bile kaçırmadım. Bunun sonucunda yirmi dört santim olan kolum şu anda otuz altı santim. elli dört kilo olan vücudum da şu anda seksen dört kilo. Ve tüm bunları neredeyse bir yıl içinde yaptım. O yüzden sağlam bir şekilde kilo almak istiyorsan spora başlamak zorundasın. Haftada üç gün olsa bile. Eğer hiç spor yapmayan biriysen evde bile yapabilirsin. Evde bile bir iki ay yaparaktan başlayabilirsin. Bu konularda bahane bulmanı istemiyorum. Çünkü bahane bulduğun müddetçe vücudun böyle olmaya devam edecek. Ya zamanım yok şöyle böyle. O zaman her aynaya baktığında kendinden nefret etmeye devam edeceksin. Ve inan bana haftada üç gün spora gitmek o kadar zor bir şey değil. Ben hatırlıyorum on yedi on altı yaşındayken haftada üç gün spora giden bir arkadaşım vardı. Ve ben bakıyordum, bana dünyanın en zor şeyiymiş gibi geliyordu. Çocuk böyle kanter içinde kalıyor falan. Ben bakıyorum nasıl yapıyor lan bunu? Hani dünyanın en zor işi olaraktan geliyordu bana. Böyle o dönem hatırlıyorum bir tane barfix bile çekemiyorum. Karşımda böyle takır takır barfix çekiyor adam. Ben bakıyorum nasıl yapıyor lan? Hani ben yapamıyorum. Nerede hata yapıyorum diye. Sonradan anladım ki o kadar zor bir şey değilmiş. Yani düzenli olaraktan emek verince aslında sen de elde edebiliyorsun bunu. Bir yıl öncesinde bir tane bile barfix çekemezken şu anda tekte on on beş barfix çıkartabiliyorum. Ve kendini geliştirdiğin müddetçe işler bu doğrultuda devam ediyor. Gerek kilon artıyor, gerek gücün artıyor, gerek hayata bakış açın daha iyi hale geliyor. İşin sonunda kendini hiç olmadığın kadar iyi hissediyorsun. Biliyorum spor salonuna gitmek başta insanı bir garip hissettiriyor. Özellikle de elli dört kilo olaraktan gidip en hafif ağırlıkları kaldırmak insanı berbat hissettiriyor. Ben de yaşadım. Aynı şeyleri ben de yaşadım. Ama inan bana oradaki insanlar seni en son yargılayacak insanlar. Oradaki her insanın benzer bir geçmişi var aslında. Genelde erkeklerin yüzde doksanı başlarına bir travma gelmedikleri müddetçe spora başlamıyorlar. Aileden dolayı spora başlayan veya çevresindekilerden dolayı spora başlayan insan sayısı sandığından daha az. Ben kimle konuşuyorsam spor salonunda geçmişte bir travması var. Ya şu kızdan red yedim, ya şurada şu oldu, bu oldu. Hep bir travma anı var. Hep bir aynaya bakıp bir aydınlanma anı var. O yüzden o insanlar, inan bana, seni hayatlarında en az yargılayacak insanlar. O yüzden kilo almak istiyorsan spora başlamak zorundasın. Bu konuyu anlaştığımızı düşünüyorum. Öbür türlü yine kilo alırsın ama kilo aldığın vakit bu aldığın kilo çoğunlukla kas olmaz ve seni öyle bir hale getirir ki eskiden edindiğin vücudu, eskiden olduğun vücudu özler hale gelirsin. Ki bu da yaşayabileceğin en kötü şeylerden bir tanesi olur. Üçüncü olaraktan rutin. Her gün aynı şeyleri yap. Ve bunun ne kadar sıkıcı olduğunu farkındayım. En basitinden kahvaltı konusunda. Gerekirse her gün aynı şeyleri ye. Benim kendimde uyguladığım en önemli şeylerden bir tanesi buydu. Hatta en önemlisi buydu. Kendime bir rutin koydum Ve ne yiyeceğimi yazdım. Dedim ki ben her gün aynı şeyleri yiyeceğim. Sabahları yedi yumurta, ondan sonra on kaşık yulaf, bir kaşık fıstık ezmesi, bir tatlı kaşığı bal ve süt. Sabahları benim aylardır süregelen beslenmem bundan ibaret. Ve bunun dışında bir şey yemiyorum. Her sabah yediğim şey bu oluyor. Rutinim şöyle. Güne başlıyorum, karın çalışıyorum, sonra duş alıyorum, sonrasında meditasyon yapıyorum, minnettarlık günlüğü, sonra video kayıtlarım var, onlarla uğraşıyorum ki şu anda bunu yapıyorum ve en sonunda kahvaltıya geçiyorum. Ki kalktıktan iki üç saat sonra ancak kahvaltı ediyorum. Sonrasında kahvaltıda bunları yiyorum. Ve bu kadar fazla kalori almak bana başta imkansız gelmişti. Önceden denediğim zaman iki yumurta bile yiyemiyordum. Bana dünyanın en zor şeyi olaraktan geliyordu. Sonrasında ilk maddede dediğim gibi kahvaltı etmeyi bırakıp daha geç bir saatte ettiğimden beridir daha adam akıllı yiyebildiğimi fark ettim. Aslında iştahım olduğunu fark ettim. Yani sorun aslında bende değildi. Bana dayatılan tabulardaydı. Kahvaltının mantıklı bir şey olduğuna ikna edilmiştim. Ve bunu bıraktığımdan beridir hayatımda daha kolay bir şekilde kilo alabiliyorum. Sabahlarım bu şekildeyken akşamları da ailem ne yaparsa onu yiyorum. Ki aile evinde olduğum için bu konuda pek de fazla bir seçimim olmuyor. Ama yine de ufaktan bir rica ediyorum. Şöyle bir protein koysanız falan diye. <laughs> Yani o kadarını yapabiliyorum. Elimden o kadar geliyor. Ve aile evindeysen bunlar çok da değiştirebilir şeyler değil. Takdir edersin ki. Yine de burada uyguladığım şey şu oldu. Bunları da rutin olaraktan koydum. Mesela akşam yemeğini kaçta yiyorsunuz ailecek? yedide sekizde diyelim. Tamam. yedide yediğinizi farz edin. Tamam, ben o zaman üçte ikinci öğünümü yiyeceğim. üçte yedikten sonra spora gideceğim. Spora gidip geldikten sonra da yedide en son öğünümü yiyip günü sonlandıracağım. Ve kendime böyle rutinler koyduğumdan beridir istesem de istemesem de o kaloriyi alıyorum. Eskiden benim kalori açığı oluşturmamın tek sebebi hayatta düzensiz, disiplinsiz bir insan olmam gerçeğiydi. Ve bunu kendine itiraf etmek başta zor geliyor, farkındayım. Ama muhtemelen sen de benim gibisin. Hayatında yeterince disiplinli olmadığın için bu kalorileri tam olaraktan alamıyorsun. Öğün atlıyorsun. Sırf elindekini yetiştireyim diye. Çünkü zaman yönetimin kötü olduğu için yetişmiyor. Yetişmediği için de bir şeyden fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsun. Ya yemeği olduğundan daha hızlı yiyorsun. Ya yemeği direkt atlıyorsun. Ya da sporu atlıyorsun. Ve tüm bunlar da senin gelişimin aslında önünde engeller oluyor. elli dört kilo olduğum dönemleri hatırlıyorum. O dönemlerde uyanırdım. Kilo almam gerektiğinin farkında olurdum ve bu aslında hiçbir zaman aklımdan çıkmayan bir gerçekti. yedi yirmi dört bunu düşünürdüm. Kilo almam lazım, kilo almam lazım, kilo almam lazım. Sabah uyanırdım ve sonrasında bakardım ne yiyebilirim diye ve istisnasız yarım saat boyunca ne yiyebileceğimi düşünürdüm. Aklıma bir şey gelmez. Yarım saat boyunca bildiğin ne yiyeceğimi düşünürdüm. İşin sonunda da muhtemelen yemek yapmaya üşenirdim ve dolaptan bir gofret çıkartıp falan yemeye başlardım. Ki bu da acınası bir şeydi. Ondan sonra gofretle birlikte masaya oturdum. League of Legends'ı açardım ve LoL atmaya başlardım. Ki bunu yaklaşık on saat falan yaptıktan sonra hayatta kalmam için gereken diğer öğünümü yerdim. Ve böyle şartlarda tahmin edebileceğim üzere insan pek de fazla kilo alamıyor. Bak, sürecin ne kadar zor olduğunu farkındayım. Ve bu videoda sana belki de çok da tahmin ettiğin kadar aydınlatıcı bilgiler vermedim. Çünkü açık konuşmak gerekirse bu işin aydınlatıcı bir yönü yok. Yani yapman gereken şey sadece bu rutinlere bağlı kalmak, hayatta disiplinli bir insan olmak ve öğün kaçırmamak. Ve bu şeyin çok zor olduğunun farkındayım. İnan bana, her gün kahvaltı etmekten nefret ediyorum.
Bildiğin nefret ediyorum. Yumurtaya tuz bile atmıyorum. Sırf oranlarımı koruyayım diye. Sırf sağlıklı besleneyim diye. Ve bunun ne kadar berbat bir şey olduğunun gayet de farkındayım. Aylardır menü yanında su dışında bir şey içmiyorum. Hani dışarı çıkıyoruz, bir yemek yiyeceğiz. İnsanlar içecek alırken ben su dışında bir şey içmiyorum. Çünkü sağlıklı bir şekilde kilo almak istiyorum. En başından beri hedefim buydu. Ve bir yıldan beridir de bu şekilde yaşıyorum. Bunun ne kadar berbat bir şey olduğunu farkındayım. Ama yine de zaman geçtikçe bu verdiğin emeğin karşılığını alıyorsun. Aradan bir yıl geçmiş ve elli dört kilo olan halime şu anda sorsam, benim bu vücudumu görse hayallerinin çok daha ötesinde olduğunu kabullenirdi. Hayal bile edebileceğinden daha ileri gittim çünkü. Çünkü ben spora başlarken, bu kilo alma işlerine başlarken istediğim tek şey normal bir insan gibi gözükebilmekti. Alt insandan çıkıp normal insana ulaşabilmekti. İsteğim buydu. Spora başlarken tek istediğim şey buydu. Belki de senin konumuna gelmekti spora başlarken benim isteğim. yirmi dört santim kolum vardı ve bir otuz santim olsa yeter diyordum. Ve şu anda seksen kilo olup geriye baktığım zaman yaptığım her şeyden dolayı minnettarım. İyi ki yapmışım diyorum. Berbat bir süreç olduğunu farkındayım. İnsanı berbat hissettiriyor. Ama yine de verdiğin emeğin karşılığını alıyorsun. Ve bu süreç boyunca da şöyle düşünmeni istemiyorum. Ya ben şu anda atıyorum elli dört kiloyum ve seksen kilo olduğum zaman tatmin olacağım. Ben de ilk başta öyle düşünüyordum. Hani belirli bir kiloya ulaşınca tatmin olacağım diyordum. Ama sonrasında şöyle garip bir olay oldu. Atıyorum elli dört kilodan elli yediye çıktım ve bu bile beni aslında tatmin etti. Baktım ki bir şeyler ilerliyor. Aa evet, üç kilo almışım diyordum. Ve sonrasında elli yediden altmışa çıktım. Fark göze görülür şekilde daha da belli olmaya başladı. Çok fazla bir fark olmuyordu ama böyle kaburga kemiklerim daha az gözükmeye falan başlamıştı. Ve o dönemler bu beni mesela memnun etmişti. Sonrasında altmış yedi iken falan, altmış yedi kiloyken trisepsim ilk kez gözükmeye başladı. Ve şuradaki trisepsi görünce baya bir garip olmuştum. Lan dedim, hani vücudumda kas var. Hani bunu görebiliyorum. O beni mesela baya güzel hissettirmişti. Ondan sonra on şınav hedefim vardı. Ona ulaştım. Ki şu anda tekte otuz kırk şınav çekebiliyorum. Ama o dönemler spora ilk başladığımda üç şınav zar zor çekebiliyordum. Hatta antrenmanım üç set şınavdı. üç şınav, üç şınav ve üç şınav şeklindeydi. Bir gün içinde dokuz şınav çektiğim zaman bu benim antrenmanım oluyordu. Şu anda sete girmeden önce ısınma olarak on şınav çekiyorum. Sonrasında ilerleyen aylarda kilom yetmiş yediye geldi ve biceps damarım ilk kez gözükmeye başladı. Ve bu beni bayağı iyi hissettirmişti. Ve şu anda da buradayım. Yaptığım şeyler için minnettarım. İleride olacak şeyler için heyecanlıyım. Ve geçmişe dönüp baktığım zaman da keşkelerim yok. Hani son bir yıldır yaptığım her şeyden dolayı gayet de mutluyum. Aynısının senin için de olmasını istiyorum. Biliyorum zor bir süreç. Ama insan kendini zorda bıraktığı zaman cidden bazı şeyleri başarıyor. Cidden kendini bazı şeylerde zorladığı zaman başarıyor. Eğer ben yaptıysam, ki senden daha kötü bir durumda olduğumu düşünüyorum. Çünkü elli dört kilo bir doksandan daha kötü bir durum pek de fazla hayal edemiyorum. Sen de yapabilirsin. İnan bana.
Yeter ki cidden içinden gelsin ve bu videoda saydığım maddelere bağlı kal. Bunlara bağlı kal ve rutin şeklinde bunları uygulamaya devam et. Ne olursa olsun. Benim yaptığım şeyler bunlardı. Ve onun dışında bu video hoşuna gittiyse Açıklama Klinik'ten estetik vücut kursumu kontrol edebilirsin. Continental isimli toplumun içinde bulunuyor ve spor konusunda yeni başlayan biriysen ne yapman gerektiğini tane tane her şeyi anlatıyorum. Yemen gereken besinler, yapman gereken antrenmanlar, dikkat etmen gereken uyku süresi. Sıfırdan her şeyi anlatıyorum. Ben ne yaptıysam her şeyi çok daha detaylı bir şekilde anlattığım bir kurs içeriği. Eğer hoşuna gittiyse açıklamadaki linkten de bakaraktan bana destek olabilirsin. Şu ana kadar en fazla emek verdiğim işlerden bir tanesi oldu çünkü. O zaman ne diyelim efendim? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ve ne olursa olsun unutmayın. Hayat yaşamaya yeter. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs>